Verdim gönlümü kapitaliste. Hele bir bak sen şu artiste. Gene her şey geldi üst üste. Tutunamadım metrobüste. Metrobüste. Yok ya. Of, içime sinmiyor. Zamanında ne güzel şarkılar yapmıştık. Hey gidinin hey. Nerede şimdi oğlum?
Gıyabi.
Oy benim gülüm gelmiş. Oy benim canım gelmiş. Oy benim annem. Oy benim babam. Hoş geldin. Sarı Nordi kim benim? Şşt.
Yeter Gıyabi. Hiç hoş gelmedim. Ben istifa ediyorum hanım.
Ama teessüf ediyorum ha. Ne demek istifa ediyorum? Şakası bile komik değil o.
Şaka yapmıyorum Gıyabi. Bana en son yaptığın single var ya. Dört dinlenmiş dört. Anam, babam, kardeşim, ben. Sen bile dinlememişsin ulan.
Ya bebişim. Bebişim o kadar güzeldi ki ben onu böyle her zaman dinlemiyorum o yüzden. Bir de Atakan diye bir çocuk çıkmış, onu dinliyorum sürekli.
He.
Ama bipliyor sürekli şarkılarını, kendi bipliyor. Şarkı bipten geçilmiyor. O yüzden sen küstün mü?
Küstüm.
Sen darıldın mı? Sen üzüldün mü? Oy benim sarı tivitim, ben seni bir yemeğe götüreyim o.
Ya benim burada kariyerim bitmiş diyorum, yemek diyorsun ya. Allah Allah, beceremiyorsun bu işi.
Ben mi beceremiyorum?
Beceremiyorsun.
Ben mi beceremiyorum?
Beceremiyorsun.
Ben mi beceremiyorum?
Beceremiyorsun.
Ben mi beceremiyorum?
Beceremiyorsun.
Tamam takıldık yeter. Ne demek beceremiyorum ya? Ya bu eserleri kim yapmış? Bunları kim yapmış söyler misin?
Ya bu eser dediğine bak Allah aşkına, Zeytinburunlu Müfit'ten tutunamadım metrobüste. Ne bu?
Ya ben bu eseri yaptığım zaman İstanbul'da daha metrobüs yoktu. Bu ileri görüşlülük.
Zaten onun doğrusu Zeytinburunlu değil, Zeytinburnulu.
Ya çocuğun bunu gerçekten zeytin gibi, o yüzden öyle.
Tamam hadi onu geçtim. Küçücük Emrah ne lan? Ha?
E çocuğun adı Emrah.
Ee?
Yaşı dört. Küçük Emrah vardı zaten. O yüzden küçücük Emrah yaptık. Ne var bunda?
Ha öyle yaptın sonra anne bitti diye albüm çıkardın çocuğa.
E milyon sattı, milyon.
Fetişan'ı hiç söylemiyorum bile ya Allah'ım ya Rabbim ya.
E tamam ya, tamam Sevtap. Madem istifa ediyorsun, ben de Eurovision'dan aradılar beni. Dediler, Gıyabi abi bir şarkı gönder. Ben seni oraya söyleyecektim ama olsun yapacağım.
Eurovision mu?
E,
At yalanı seveyim inananı ya. Ne diyorsun oğlum, ne Eurovision'u? Eurovision'a girmiyoruz biz manyak.
e Faroe Adaları girecekmiş. Son dakika demişler ki onları biz Avrupa Birliği'ne almadık, geri çıkarttık.
Ee?
O yüzden bizden istiyorlar şarkı.
Ya hadi oradan ya. Hadi oradan.
Sen gelmiyor musun?
Gelmiyor.
Gelmiyor musun?
Gelmiyor.
E tam Tarkan arıyorum o zaman.
Bak.
Mecbur Tarkan. Alo Tarkan. Hemen de açtı görüyorsun. Alo.
Ya bırak şunu ya Gıyabi. Tarkan seni ne yapsın? Ben olmasam sinek avlarsın diyeceğim ama sineğin bile uğradığı yok buraya.
Gıyabi abi.
He? Bak bir de sinek uğramıyor diyordun. Sinek geldi, hem de kara sinek. Hoş geldin Simgesel. Canım benim, senden ünlü olmasın. Yeni popçumuz Simgesel.
Hmm, memnun oldum. Gıyabi abi, geçen salı Türkü Bar'da yalvar yakar verdirttiğin konserin ödemesini hala yatırmadın. Ama böyle giderse başka prodüktörlerle anlaşacağım.
E canım benim, sen türkü barda twerk atmışsın. Herkes şaşmış kalmış. Ben yine de senin paranı yatıracaktım ama ne olsa beğenirsin.
Ne oldu abi?
Yatırmadım.
Ay kusura bakma abi, bilmiyordum.
Ya.
Ya salak bu ya.
Ya sen onu boş ver, sen onu boş ver Sevtap, karıştırma ortalığı. Sana bir teklifim var. Seni Eurovision'a götüreceğim.
Eurovision'a mı?
Evet.
Gerçekten mi abi?
Evet.
Ya inanma şuna. Bana caka satacak diye sana palavra sıkıyor.
Ay senin neyine caka satsın koskoca Gıyabi abi?
Senin ağzını yırtarım ha.
Aa!
Sevtap! Çizginden çıkma! Çizginden çıkma! Kavga etme lütfen, rica ediyorum. Simgesel, senin şu bir tane güzel bir pop şarkın vardı.
Var.
Onu bir söyler misin? Şurada bir dinleyelim.
Söyleyeyim abi.
Çalıyorum. Çalıyorum, açtım.
Çal abi.
Evet.
Geliyor kolunda sarı bir cihanla, kıskandıracak beni aklınca. Yer miyim oğlum ben bu numaraları? Hav hav dersin yakında kapında. Beni istemiyormuş külliyen yalan. Yazar mı kitapta ama ayrılık falan. Sevecek, sevecek, saçı başı oynar yine bana gelecek. Sevecek, sevecek, kaçacak yeri yok ağıma düşecek. Sevecek, sevecek, burnu sürtecek kapıma dayanacak. Sevecek, sevecek, uçacak kaçacak yine beni sevecek. O, o, o.
Yani güzel, güzel ama olmaz.
Heh, tabii olmaz. Kemikleri sayılıyor bunun. Biraz etine dolgun biri olması lazım.
Yo yo onu demiyorum. Yani böyle, bu biraz böyle aşko kuşko bir şey olmuş yani simgesel. Buna bizim böyle daha toplumsal, daha dertli bir şey bulmamız lazım. Mesela Ajda Pekkan'ın Petrol şarkısı vardı ya. Onun gibi daha böyle dertli bir şey mesela.
Hmm.
Ne gibi bir dert olabilir?
E, doğalgaz gibi mi abi? Ben onu ödeyemiyorum. Dert oldu bana.
Tamam, doğalgaz olabilir. Mesela şöyle başlasın. Ee, bitmese hiç bu yaz havası, gelmese doğalgaz faturası mesela.
Bak bak geliyor geliyor.
Heh.
Hesap bakiyem eksilerde. Geçmiyor şu bahtım karası.
Mesela, mesela. Çok güzel. Bak sen de yükseldin, farkında mısın?
Ya ben öyle gerçekleri söyleyeyim dedim.
Ee, yalnız şöyle bir şey var. Ee, böyle buna pop olmaz yani. Daha başka bir tür lazım buna.
Başlıyor şimdi mutfakta.